Seans yapmanın hiçbir anlamı yok. Bunu bazı merkezlerde yapıyor. Yani bunun hiçbir anlamı yok. O zaman diğer yöntemlere geçebiliriz.
Nedir o diğer yöntemler? Biraz bahsedelim.
Üreterden dediğimiz o borudan girip böbreğin içinde kıvrılan bir sistemimiz var. Lazerli taş kırma yöntemi bu. Oradan giriyoruz. Lazerle o taşın olduğu yere gidip o taşı orada kırabiliyoruz. Eğer taş küçükse tabii. 2,5 santim ya da 2 santimden daha büyük taşsa perkütan dediğimiz böbreğin cilde en yakın olan kısmından bir iğneyle girip o traktı bir kalem, yani serçe parmağı kadar bir genişlik kadar bir trakt oluşturup ışıklı bir alette oraya girip taşı orada kırıp çıkartma ameliyatı. Perkütan deniyor bu yönteme. Çok daha başarılı, çok daha hızlı, başarı oranı %100'e yakın bir yöntem. Taş kırmanın tersine, taş kırmanın taşlar kırıldığı zaman kırıntılar halinde üreterden atılması ve ağrıyla beraber atıyor aslında.
Atılması gerekiyor.
Onun çünkü ağırlı bir süreçtir o.
Hmm.
Hani kırıntılar da olsa düşerken ağrır. Perkütan dediğimiz yöntemde yandan girip o taşları o anda alıyoruz. Hem kırıyoruz hem alıyoruz.
Ha, dolayısıyla
Yani hasta tabii 2 gün sonra taburcu olduğu zaman hastanın taşı da kalmıyor. Herhangi bir ağrısı da taş kalmadığı için kalmıyor.
işlem aşağı yukarı ne kadar sürüyor?
İşlem taşın boyutuna ve büyüklüğüne göre tabii ki değişmekle birlikte 45 dakika ile 3,5 saat arası değişiyor. Hasta zaten genelde çok hani problemli olmayan hastaları genel anesteziyle uyutuyoruz bu hastaları. Herhangi bir şey duymuyorlar. Böyle çok ciddi problem olan kalp hastası olanlar ya da böyle çok korkan hastalarımız olabiliyor bazen uyumaktan. Ya hocam uyanmayacağım şeklinde. Onlara bazen epidural anesteziyle de yapabiliyoruz. Yani belden kontrollü anesteziyle. Çünkü belden yaptığınız anestezi seviyesi düşebilir bazen. Onu anestezist arkadaşlar ilaç dozunu arttırıp tekrar yükseltip böbrek seviyesine getiriyorlar. O şekilde uyanıkken hastayı ameliyat edebiliyoruz.
Ha. Şimdi en son uygulanan yöntem bu mudur?
Evet, perkütan dediğimiz yöntem bu şu anda.
Peki en geçerli olan yöntem bu mudur? Yani en son uygulanmasıyla.
Şu anda dünyada perkütan nefrotomi kullanılıyor. Bu tabi lazerle beraber hani bunun birçok taş kırıcı jeneratörleri var. Mesela pneumatik dediğimiz ultrasonik ve lazer taş kırıcıları. Lazer teknolojisi geliştikçe muhtemelen ileriki yıllarda belki bir 10 yıl sonra bu pneumatik ya da ultrasonik taş kırıcıları muhtemelen bırakacağız. Hani taşın giriş şeklimiz değişmeyecek belki ama kırıcı şekillerimiz teknolojiyle beraber ilerliyor. Zaten bizim branşımızda en çok teknoloji kullanan branşlardan biri biziz. Hani lazer teknolojisi olsun, pneumatik olsun, ultrasonik olsun.
Hı.
Çünkü artık ameliyatlarımızı biz kesinlikle bisturi neredeyse hiç kullanmıyoruz. Yani ben bisturi elime almayalı belki 2 yıl, 3 yıl oldu. Bazı mesela <laughs> özel tipli hastalarımız var, yaşlı hastalarımız özellikle. Hocam ben açık yapacaksın diyor. Onları bir türlü razı edemiyoruz.
Peki yani hani tabii ki açık ameliyata göre kapalı ameliyatın avantajı çok fazladır ama birkaç tane en azından hani en çarpıcı olanlarından bahsedecek olursak farkı nedir, üstünlük farkları?
Çok üstünlükleri var. Yani saymakla bitmiyor. Evet. Mesela üreter taşı eskiden bundan 20 yıl önce, yani mesela boruyu tıkamış taşımız, böbrek şiş, hasta hidronefroza gitmiş, infeksiyon geçiriyor. Bu hasta ameliyat olacak artık, düşüremiyor çünkü taşını. Eskiden bir 20 santimlik böyle bir Gibson'ın kesi dediğimiz göbek altından bir kesiyle o cilt kesiliyor, kaslar kesiliyor, üreter dediğimiz boru bistürle kesiliyor, taş forceps'e alınıyor tek parça halinde, oradan dikiliyor.
Burada hastanın hoşuna giden şey taşı tek parça halinde vermeniz. Kocaman taşı hastaya veriyorsunuz, hasta mutlu oluyor. Ama içerisi öyle değil. Hastanın o boruyu kestirdiğiniz zaman kaslar kesiyorsunuz.
Tabii.
Diktiğiniz zaman onlar kaynayıp iyileştiği için o boru daralmaya başlıyor. Artık kas kesilmiş oluyor. Hastanın hani bir sonraki ameliyatında bir korkunç bir durum o. Hani bir cerrah için de korkunç bir durum. Çünkü planlar değişiyor.
Tabii.
Yani ikinci ameliyat gerektiğinde siz artık o daha önce ameliyata bağlı yapışıklar var. Geçmemesi gereken bir damar oradan geçebilir, çekmiş olabilir, sinir kesebilirsiniz. Açık ameliyat o yüzden hani çok hiç kullanmadığımız bir yöntem artık günümüzde. Bahsettiğimiz kapalı ameliyat ise yani yaklaşık olarak 7-8 dakika süren bir ameliyat. İdrar yaptığı kanaldan giriyoruz. Bu da hastayı çok korkutuyor. Hocam nasıl yapacaksın taşı diyor. İşte idrar girdi yaptığınız kanaldan gireceğiz diyor. Hasta şöyle bir irkiliyor. Nasıl yani falan tabii korkuyor.
İrkiliyor.
Ama hasta herhangi bir ağrı falan hiç duymuyor. Hatta bir akşamüstü eve gönderiyoruz. Bir sonraki günde hastaya rapor bile vermiyoruz artık. Yani işine gücüne devam ediyor hasta. Yani çok basit ameliyatlar çünkü bir yeri kesmiyoruz. Mevcut boşluklardan giriyoruz. Üreter taşı dediğimiz ameliyattan.
Yine buna rağmen riski şu açıdan risklidir diyebileceğiniz var mı?
Mutlaka var. Her ameliyatın riski var. Tabii sünnetin bile riski vardır. Yani sünnet komplikasyonları bize geliyor uzman olduğumuz için. Hani en basit cerrahi bir komplikasyonu vardır. Yok desek hani o biraz gerçekleri çarpıtmak olur. Mutlaka vardır. Ne olabilir? Mesela o mukozların biraz zedelenmesi olabilir. Onlara double J stent koyuyoruz.
Hmm.
Dışarıdan gözükmeyen bir boru. Yaklaşık bir 10 gün kadar kalabiliyor. Bazı hastalar tabii %5, %2 arasında bir ihtimal bu. Bazen tabii çok ciddi komplikasyon olabilir ama binde bir de olsa hani bunlar olabilecek şeyler. Çünkü kitaplarda oranlar varsa komplikasyon oranı mutlaka var demektir. Ama çok ciddi şeyler değil yani.
Peki uygulanamayacağı, şimdi mesela az önce yaşlı hastalardan bahsettik.
Evet.
Dolayısıyla hani uygulanamayacağı bir hasta grubu var mı? Yaş sebebiyle veya beraberinde olabilen.
Aslında yok. Neden yok? Şöyle anlatayım. Bunu çünkü üreter taşı ameliyatlarında zaten hasta uyutmuyoruz çoğu zaman. Belden spinal anestezi yapıyoruz. Eğer hastanın spinal anestezi olabilecekse ki prostat ameliyatlarını bile 80-90 yaşındaki amcalara bile o tip anesteziyle yapıyoruz. Yani lokal anesteziyle, spinal anesteziyle girip o taşı oradan kırıp çıkartıyoruz. Yani aslında uygulanmayacak bir şey değil. Ha, gebelerde mesela bekletebiliyoruz. Hani gebenin anestezi süresi uzamasın diye onlara double J stent koyup doğum yaptıktan sonra taşı almayı erteleyebiliyoruz. Tabii kâr zarar hesabı.
Hı hı.
Yani ben taşı alacağım diye ameliyat tutup da bebeği ve annenin sağlığına riske atmanın hiçbir anlamı yok.
Riske atmanın doğru.
Aslında risk değil ama mevcut riski minimalize indirmek lazım. Yani riski hiç almamak lazım mümkün olduğunca.
Hı hı.
Kâr zarar hesabı. Yani öyle bir uygulamayacağımız grup yok. Mesela hasta ağır kalp hastasıdır. Antikoagülan kullanıyordur. Onlarda kısa etkili Kleksan dediğimiz, böyle Fraxiparin dediğimiz ilaçlarımız var. Onları hapları kesip o şekilde tedavi ederken de şeye geçiyoruz zaten.
Şu anda ekrana gelen bir görüntü var.
Evet, bu mesela böbrek içinden bir görüntü. Perkütan nefrotomi diyoruz. Burada taşları kırdık. Burası böbreğin içi bakın. Kırdığımız parçaları yavaş yavaş tek tek alıyoruz. O bahsettiğim tüp de şu an mavi tüpün içindeyiz.
Hı hı.
Yani yaklaşık o tüpün çapı 1 santim kadar. Hasta zaten 2 gün sonra taburcu oluyor. Yani sırtında ya da şeyinde bir kesisi olmuyor. Mesela bu kimler için çok önemli? Mesela genç kızlar için olsun, estetik kaygısı taşıyan insan için çok önemli bir şey bir.
Estetik kaygısı taşıyan insanlar için çok önemli.
İkincisi kasları. Burada 3 kat kas var vücut yanında. Bunları kesinlikle kesmediğimiz için hasta 2 gün sonra yanına eğilebiliyor, yatabiliyor rahatlıkla, servis içinde çok rahat gezebiliyor. Ama açık ameliyatta bunları yapamazsınız çünkü kesiniz var.
Doğru.
Yani o ağrılar 2 ay, 3 ay kadar sürebiliyor. Yani sizin böyle vücut aktivitenizi azaltabilecek ağrılarınız 2 ay kadar sürebiliyor. Mesela bazı diyabet hastaları. Benim rahmetli annem mesela küçüklüğümden beri hatırlıyorum ama tabii o zaman çok küçüktüm. Devamlı yanından bir akıntısı olurdu. Oraya batikon sürerdi. Allah. Sonra hani vefat ettikten sonra abimden sordum. Abimden neyi vardı anneannemin? Açık böbrek taşı ameliyatı olmuş yıllar önce. O yıllardır akıyor kadıncağız.
Oo, şeker hastası olduğu için de akıyor.
Yani o devamlı alışmış, kendi kendine pansumanlar yapıyor. Ondan sonra alışıyor. Yani bunların 30 yıl öncesine göre bugün çok ilerideyiz. Çok şanslıyız yani.
E tabii.
Bu ameliyatın o güzelliği o yani herhangi bir yara izi falan da bırakmıyor. Yaklaşık 1 santim kadar bir iz kalıyor. Hani yara iyileşmeme ihtimali çok çok düşük.
Çok düşük. Dolayısıyla da büyük bir avantaj sağlıyor.
Tabii. Tabii. Bir de hastanın iş gücü kaybı olmuyor. Mesela hastanın bakmakla yükümlü olduğu şeyleri oluyor, ailesi oluyor, çalışmak zorunda oluyor.
Hı hı. Tabii.
Çünkü günümüzde hani çok zor, hani o rapor uzatamıyoruz.
Öyle bir lüks yok yani, doğru.
Tabii tabii. Yani yaklaşık olarak 10 gün içinde normal ne iş yapıyorsa aktivasyon normalde dönüyorlar. Her şey yolundaysa.
Hı hı. Şimdi taş bir de nükseden bir rahatsızlık yazık ki.
Maalesef ediyor tabii ki. Yani o taşı oraya biz koymadık.
Dolayı
Kendi kendine de hasta bir gece karar verip koymadı.
kendi kendine.
Bu taş metabolik dengesizliğe bağlı oluştuğu için bu çıkarttığımız taşların hepsini analize gönderiyoruz.
Hı hı.
Ne taşı üretmiş hastamız?
Neden üretmiş?
Evet, ne taşı üretmiş, cinsi nedir? Ve 24 saatlik idrarda ne anormalliğimiz var? Bunları tespit ettikten sonra hastaya ilaçla başlayabiliyoruz. Potasyum sitrat olsun, diğer pH düzenleyici ilaçlarımız var. Bazı mesela hastanın idrarında asidik özelliği bozuk oluyor. Ona göre ilaç veriyoruz. Bazı hastaların bakıyoruz ki diyet çok anormal. Sürekli fast food tüketiyor. Oksalattan zengin besinler tüketiyor.
Hı.
Oksalat düşmanımız, sitrat içeren yiyeceklerimiz de dostumuz. Mesela oksalat içeren içecekler neler var? Çay, kahve, kola, bunları kısıyoruz, azaltıyoruz. Kabuklu kuru yemişler yasak. Bunları çikolata istemiyoruz. Tabii bunlar çok tüketilen için başında onları söylüyorum. Tabii belki tüketici değil.
Geriye ne kaldı?
Ben de tüketiyorum tabii.
<laughs> Geriye ne kaldı diyeceğiz.
Evet.
Evet.
Yani böyle belli başlı şeylerimiz var. Greyfurt mesela özellikle zayıflama şeylerinde çok tüketilir. Hani yağ yaktığına inandığı için.
Evet.